Merhaba arkadaşlar. Ekim 1 yayınlarıyla felsefe grubu derslerimize devam ediyoruz. Psikolojiye girişten bahsedelim. Psikoloji, psike yani ruh ve logos kelimelerinin, bilim kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelen bir terimdir. Ruh bilimi olarak bilinen bu terim başlangıçta böyle anılıyordu. Yani felsefenin alt dalında, alanında iken psikoloji ruh bilimi olarak bilinmektedir. Fakat 1879'a gelindiğinde William Wundt tarafından ilk defa psikoloji laboratuvarının kurulmasıyla birlikte artık psikolojinin anlamı da zamanla değişime uğradı. Çünkü laboratuvarın kurulması artık deney ve gözlemin varlığını gerekli kıldı. Biliyorsunuz ki ruh soyut bir kavramdır. Bu anlamda ruh denilince deney ve gözlem barınmamaktadır ve felsefede deney ve gözlemi barındırmadığı için felsefenin alanında yer alan psikoloji bilimi ilk başta ruh bilimi olarak biliniyordu. Laboratuvarın kurulmasıyla birlikte ilk defa pozitif bir bilim haline geldi ve günümüzde de böyle anılıyor. Psikoloji davranışı inceleyen bir bilim olarak anılmaktadır günümüzde. Psikolojinin farklı tanımları karşımıza çıkıyor. Bu anlamda psikoloji davranış bilimidir diyebiliriz en basit anlamıyla. Ya da daha derinlemesine açacak olursak tanımı, organizmanın davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir de diyebiliriz. Burada organizma ve pozitif bilim olma özelliği üzerinde duracağız. Organizma insan ve hayvan anlamına gelmektedir. Yani canlı anlamına gelmektedir. Ve biz insan hayvan davranışlarını inceleyen pozitif bilime yine psikoloji diyoruz. Pozitif bilim olması demek, psikolojinin olay ya da olguları sebep-sonuç ilişkisi içinde incelemek demektir. Biliyorsunuz ki felsefede sebep-sonuç ilişkisi yoktu. Ama artık psikoloji felsefenin alanından çıktı, bağımsız bir bilim haline geldi laboratuvarın kurulmasıyla birlikte ve böylece artık pozitif bir bilim olan psikoloji deney ve gözlemi kullanmakla birlikte sebep-sonuç ilişkisine dayalı olarak bir takım olayları ve olguları incelemeye başladı. Şimdi burada bir takım kavramlara değineceğiz. Uyarıcı. Organizmayı, canlıyı harekete geçiren iç ve dış bir takım etmenler var. Biz bu etmenlere uyarıcı diyoruz. Organizma az önce de söyledik, canlı demektir dedik. Fakat bu canlılar insan ve hayvanla kısıtlıdır. Yani bitki de bir canlıdır fakat psikolojinin konusuna girmemektedir. Çünkü bitki davranışı diye bir davranıştan bahsedilemez.
Hayvan davranışlarının psikolojide incelenmesinin sebeplerinden ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz. Tepki kavramıyla devam edelim. Organizmanın uyarıcıya verdiği cevaba biz tepki diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kavramlardan hareketle bir davranış nasıl meydana gelir? Bundan bahsedelim şimdi de. Uyarıcılar organizmaları etkiler. Organizmalar tepkide bulunur ve bu tepki sonucunda ortaya bir davranış çıkar. Yani davranış bu uyarıcı organizma ve tepkinin toplamından ibarettir. Uyarıcılar iki türlüdür. İç ve dış olmak üzere. İç uyarıcı dediğimiz uyarıcılar acıkmak, susamak vesaire gibi içsel dürtülerdir. Dış uyarıcı dediğimiz uyarıcılar toplam 4 tanedir. Isı, ışık, ses, renk gibi. Organizma az önce de söylediğimiz gibi insan ve hayvandan ibarettir. Tekrar söyleyelim, bitki de bir canlıdır. Fakat bitki davranışı diye bir şey psikolojinin konusuna girmemektedir. Tepkilerimiz iki türlüdür. İradeli ve iradesiz olmak üzere. İradesiz dediğimiz tepkiler içgüdüdür. İçgüdü yalnızca hayvanlarda bulunur arkadaşlar. İnsanlarda bulunmaz. Refleks dediklerimiz ise ani tepkilerdir. Bunları ilerleyen zamanlarda açacağız zaten. İradeli tepkilerimiz konuşmak gibi, yürümek gibi, hayal kurmak gibi. Davranışlar bunların toplamından meydana geliyor dedik. Örneğin acıktım, dolaba yöneldim canlı olarak, insan olarak ve o dolaba yönelme tepkim iradeli ve sonuçta o dolaptan aldığım herhangi bir yiyeceği yeme davranışını gerçekleştirmiş oluyorum ve sonra da doyum gerçekleşiyor. İnsanlarda bu böyledir. Her zaman dışarıdan gelen örneğin bir ısı, aşırı derecede sıcak yaz günlerinde insanı etkiler, organizmaya gelir bu uyarıcı. İnsan iradeli olarak serinleme ihtiyacı hisseder. Örneğin havuza girmek davranışı gerçekleşir. Bu anlamda ani bir sesten insan irkilir. Bu iradesiz bir tepkidir. Yani reflekstir ve gerçekleştirmiş olduğu davranışta ne yapar? Bunların toplamından ibarettir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi davranış iki türlüdür. Gözlenebilen yani ölçülebilen türden, bir de gözlenemeyen, ölçülemeyen türden davranışlar vardır. Gözlenebilen türden davranışlar yani ölçülebilen türden davranışlar somut oluşumlardır daha çok. Mesela burada Tepkilerimizden konuşmak, yürümek somut iken, duyularla algılanabilen, gözlenebilen türden iken ama hayal kurmak duyularla algılanamaz. Yani gözlenemeyen türden bir davranışa sebep olur. Bu anlamda davranışlarımız da iki türlüdür. O zaman bir davranışın gerçekleşmesi için neye ihtiyaç var? Önce uyarıcılara ihtiyaç var. İç ya da dış uyarıcı fark etmez. Bu uyarıcının organizma tarafından algılanabilecek sağlam duyu organlarına ihtiyaç var. Örneğin kişi kulakları işitmiyorsa bir sesi duyamaz ve tepki veremez. Gözleri görmüyorsa bir rengi seçemez, ona göre bir tepki veremez. Burada tepkilerimiz tabii ki iradeli ve iradesiz dedik. Bunlara bilinçli ve bilinçsiz tepkiler de denir arkadaşlar. Bu anlamda tepkilerimiz de yine bilinçli bilinçsiz olmak üzere olmaktadır. Davranışlarımızda fizyolojik davranış dediğimiz davranış türleri de var. Buna ek olarak psikolojik davranış, normal davranış, anormal davranış türlerimiz de var. Fizyolojik davranış denildiği zaman kişinin kendisine bağlı olmayan, örneğin vücudun terlemesi, üşümek gibi, titremek gibi, sevinmek gibi, yani bir durum karşısında duygu durumumuzu belirtiyorsa biz buna fizyolojik davranış, psikolojik davranış diyoruz. Bu anlamda normal davranış ile anormal davranış toplumlara göre ve kültürlere göre belirlenmektedir. Eğer toplum onay veriyor ise davranış normal, onay vermiyor ise bu davranış anormal türden davranıştır.